Yine Faze geldi abi. Bu sefer intikam mı? Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar. Bakacağız.
Himself a lovely little sequence of frags. Matt is loving it.
Ama burada smoke'ların arasından yakalandı ama hiç sıkıntı yok.
Okay, the round might be back on, but xantares has shown up with the flank now, ready to try and reclaim the bomb site.
Xantares'ten yardım var Connector'dan. Nade kullanımı çok iyi. Smoke'lar açılıyor.
Already roped.
Not the ideal weapon for the job.
Onu da yakaladı xantares.
It doesn't even get activated. It's going to be seven.
This team look like it's the real deal.
Oy.
Woxic takes down Ray.
I think he spots him towards the divider. Oh, but he adjusts.
Woxic. Burada yeri iyi.
And he's down to woxic now.
Yeri iyi. Çok iyi bir pozisyon aldı burada oyuncu.
Nails the first shot.
Burada gördü Frozen bunu.
Sniper though.
Reveals his position as
Woxic. Bravo lan.
To make this four and five work, Karrigan, tip of his spear, flashes over.
Evet, Karrigan bayağı yaklaşmış buraya. Bakalım üç tane Eyes güzel. Flashlar gelecek, molotoflar gelecek ama Karrigan burada bakacak mı tırağa?
Magisk here as well. They've read it well. Karrigan, can he find the opening?
Güzel. Bravo sana.
Definitely not.
xantares iki kill.
Double kill for xantares, and he's on for a few more.
Flash da lazım buraya. Flash da geldi. Müthiş bir yardım Calyx'ten. Majer'den de trade.
Triple. Look at the damage.
Trade geldi. Frozen ikinci kill bu arada.
Frozen back in action now.
Şaka maka Frozen da iyi oyuncudur. Burada şaka yapıyorum bu arada.
Three versus two.
Ama güzel iki ve iki.
They must bring this down, FaZe.
Maj3r de yakaladı. Tek kaldı Broky. İnanılmaz. Bir anda geldi round bize. on beş saniye var.
He is dead to rights.
İnanılmaz oynuyoruz. İnanılmaz oynuyoruz. Woohoo!
Landım ki o majörü, o majöre gideceğim o majöre. O majöre gidip alacağım dedim yani kendime. Bir gün. Bir gün. O majörde alınacak abi. Al bu klibi. O majörün kupası gelecek. Al bunu. Yıl vermiyorum. Yıl vermiyorum. on sene sonra da olur yani. Ama alacağım onu da.
Oyuncu yaklaştı.
These duels against the rifles, and here comes the first interaction.
Ropz kendini gösterdi. Güzel.
Not the cleanest but he does find the initial headshot, and it's going to be ropz answering back Wicadia, though.
İkili de başarı var. Long'dan trade var ama. Burada traktaki oyuncuyu da tahmin ediyorlardır diyecektim. Molotov P'de fail var.
Tucked in the corner, the M P nine seals the deal as we go two zero.
Teşekkürler o Molotov atana. Teşekkürler. Wicadia. Bravo çocuk.
Eternal Fire fending off the force.
To try and hold on to this Eternal Fire have absolutely wrecked FaZe. There's nothing left to do here.
Ve on üç bir.
Incinerator that is Eternal Fire, crushing FaZe.
İnanılmaz bir oyun takımdan.
The biggest blowout of the tournament so far.
Özellikle Wicadia.
Who would have thought it'd be in this particular matchup?
Açıldığı roundları gerçekten çok iyi.
thirteen to one as Eternal Fire absolutely dominate FaZe Clan.
Çok iyi. Artık o mu dedi, ona mı biri dedi, ne yaptı? He, tokatı koyduğuna göre herhalde o almış karaları.
Yeah, Dia.